Yeni bölüm açıyorum ve umarım bu sefer atmaz. Kayıt alıyor mu? Alıyor. yirmi F P S. Ben bu oyunda yirmi F P S alacak bilgisayar almadığıma eminim. Ama kayıt programıdır, şudur budur derken bu kadar düşmesi bilemiyorum. Bir şey diyeceğim.
Olur öyle, olur öyle.
Bir şey merak ettim. Bir de oyun izin verse. Acaba şunu fullesem bilgisayarım daha güzel ısınır mı?
<chuckles>
Oo, ev ısınacak şimdi. Bakayım F P S hala yirmi. Tamam, böyle kalsın. Buna dürbün alamadık ne yazık ki. O kadar zengin değiliz şimdilik. Ama intikam acı olacak. Buna dürbün alacağım. Şurada biri var. Şurada biri var. Burada biri var.
I'm sick of this place. This island and everyone on it can burn in hell.
Direkt şu adamı bıçaklayıp görevi bitirip diğerlerini öldürebilirsem iyi olur. Şu adam buraya gelecek gibi ama gelmiyor. Şimdi beni görebilirsin. Sana izin verdim. Ama o kadar yavaş yürürsen önce ben vururum.
<chuckles>
Bitti. La dur. Silahımı geri ver. Ben ona susturucu taktım. on bir lira için değer miydi hocam? Oyunu hızlandırırsam aslında değer ama.
<chuckles> Senin kararsızlık seviyene hayranım.
Duymadım. Uzaktan geldi. Oyunun sesini bastırdı.
Senin kararsızlık seviyene hayranım diyorum.
Anladım. Senin sesini maksimum yapmam lazım.
Çok merak.
Ben anladım da yayın anlamadı. Eminim buna.
Bağırayım mı bir daha?
Bağır bakayım.
Senin kararsızlık seviyene hayranım.
Tamam, ben Türkçe tercüme edeceğim bunu. Mealini şey yapacağım.
<chuckles>
Yayın izlediğin için de olabilir, bilmiyorum. Neyse, hallederiz. Daha sonra oyunun sesini çok fazla kısarım. Senin sesini de... Dur bakayım. Hatta deneyelim. Videodakiler burayı ileri sarsın bir zahmet. Oyunun sesini yüzde elli yapıyorum. Programdan sesi arttırıyorum. Aldığı sesi. Programdan sesi arttırıyorum. Konuş bakayım bir.
Konuş deyince konuşmaması.
Es.
Bir daha konuş.
Konuştum. Konuştum az önce.
Tamam, şimdi duyuyoruz. Oyunun sesine bakayım. En yüksek ne sesi var? Bomba sesi var. Şırınga sınırsız, yine de kaçıyorum. En yüksek bomba sesi yokmuş arkadaşlar. Kulakları tıkandı adamın. Hapşıracağım herhalde. <coughs> Hiç mikrofonu kapatamazdım.
Çok yaşa. Ben kapatıyorum öksürüğü.
Eyvallah. Neyse gidelim Medusa'ya. Ona sonra bakarım. Şu an yüzde beş F P S yazıyor ama sebebi oyunu hızlandırmış olmam. Gerçekten yüzde beş F P S almıyorum şu an. İnşallah o kadar düşmeyecek.
<laughs> Yalan.
Düşer mi düşer bilemem. Bana iyi bir bilgisayar almak isteyenler e, mesaj atsın. YouTube'dan yorum bırakabilirsiniz.
Bana da.
<laughs>
This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout.
Burayı korsanlar ele geçirmiş midir? Öyle bir şey dedi. Baksam iyi olacak dedi. Artık korsanları okudum. Bir de ele geçirme şeyini okudum. Baksam iyi olacak, pardon.
Razı olsun.
Kaçırdım. Daha doğrusu okumayı unuttum.
Teşekkür ederim. <laughs>
Bir tane anahtar şu adamda.
Okay, Jason. Time to take out those pirates.
Ah, shit. I think that whore gave me the clap.
Taş atarak dikkatleri başka yöne çekebilirsin. Diyor. Haksızlık ya. Ben de beş yüz F P S almak istiyorum.
Yeah, I think that whore gave me the clap.
Vursam mı vurmasam mı? Görür mü görmez mi? Ama diğeri gördü. Alarma geçtikleri için görev iptal olacak şimdi. Bari şunu alayım. Aa, iptal olmadı.
Şimdi oldu. Anahtarları imha mı ettiler? Anahtarların ikisi de bende. Cebimden alıp imha etmişler. Vah vah.
Çalmışlar.
Dokunmayın, çok fenayım.
This place has gotta be crawling with.
Bakayım, herhalde sesin artık benden bile yüksek geliyor. Oyunun sesini bir tık arttırmak istiyorum. Böyle deneye deneye öğreneceğim artık. Yerleri nasıl ayarladım hiç bilmesem de.
Çözeceğiz çözeceğiz.
Bu arada bunun anahtarını aldım mı? Yayına biri mi geldi? Gerçi yayında ikimiz varız.
Hayır.
Tamam. Tamam.
Ben sesi kapatıyorum ya, belki onun sesi geliyor bu arada.
Tamam tamam. Senden yankı yaptı zaten. Bana gelmiyor artık.
Now for the radio.
Bir tane daha anahtar varmış bu arada, benim hatam. Onu imha etmişler. Anahtarı da niye imha ederler bilmiyorum ama.
Nasıl imha ediyorlar peki?
Şey, ne yapıyor? Bıçakla mı törpülüyor? Ne yapıyor? Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Şuradaki sandıkları da tutayım. Sandığı bulamıyorum. Ha, bu yerin altındaydı. Tamam. Medusa'ya giriş yaptık sonunda. Şuradan mermi alalım. Buradan sağlık alalım. Yani Vaas Fidye için K K'da neydi? Kuzey Körfezi'nde fidye isteyecekler, alıcılara haber veririm. Hallet şunu. Ailelerinden para geldiğinde çocuklar kara borsaya düşecek ve onları alıcılara göndereceğiz. Götüreceğiz pardon. İki katı para, sevdim bunu. Hem ailemizden para alıyor hem şeyden. Sohbete daldınız. Biri Medusa'dan alarm verdi. Biz çok yakınız, hatta şu an görebiliyorum.
Shit, they're coming for me.
Yani düşmanlar buraya geliyor.
I'm ready. It's now or never.
Hazırım. Ya şimdi ya da asla. İstersem öldürebilirim ki öldüreceğim, ben katilim. Şuradan iki tane bot geliyor. Buradan da araba geliyor diye hatırlıyorum.
Değilsin sen cani.
Bu F P S'le öldürmek çok zor oluyor ama öldüreceğim. Baksana adam yavaş kaydı. altı saniye işlemci takacağım bilgisayara böyle. Şakaydı bu arada.
Şimdi hepsini mıncıklayayım bir telefonla konuşurken.
Hey, Dennis, I hit the Medusa.
Şimdi korsanlardan bir mesaj gönderdiler.
Now, the pirates sent a message about...
Vaas, Jason Vaas bizi ölü istiyor. Konuşacak zaman değil. Amanaki köyüne gel, yardımın lazım. Amanaki. Böyle isimleri kim koyuyor ya? Bir yerin ismi nereden çıkıyor? Mahalleliyi toplayıp buraya isim verelim mi diyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Yani bazı yerde çok farklı isimler olabiliyor. Mesela Sincan'ın da çok farklı, eskiden çok farklıymış ismi mesela.
Tam da isim nereden çıkıyor?
Ya oranın şeyle alakalı olabiliyor genel olarak böyle yöresiyle veya farklı şeylerden dolayı.
Bizim sokağın ismi var. Ben de diyorum ki ulan sokağın ismi var. Şu üç adımlık yere de ben isim koyayım. Bir isim mi koyuyorsun? Bunu nasıl çözebilirim? Bunu nasıl çözebilirim? Hala düşünüyorum. Arkadaki şeyleri kapattım ama kapatabileceğim tek şey o vardı. Direkt ışınlanacağım şimdi ileriye. Sırt çantam da oldu. Artık buradaki sandıkların içinden çıkan şeyleri alamayacağım. Sadece parasını çekeceğim. Tekrar gelip toplamak istemiyorum ki toplamayacağım da. O yüzden bir iki tane gördüğümü alayım. Buranın üstteymiş. Geç. Şu altta bir tane daha sandık olacak. Onu da alayım gideyim. Bu oyunu ilk oynadığımda bu gemi yerinde kaybolmuştum. Geminin üstü de alt, buraya girdiğim zaman kaybolmuş. Hiç böyle bir yer beklemiyordum çünkü. Şimdi ışınlanabilirim. Paralar. Önce hepsini satalım. Sonra buna bir tane görüş alalım. Hassas görüş kare şeklinde duruyor. Nokta görüş. Adı üstünde nokta görüş. Nokta daha iyi. Üçüncüyü takamıyorum. Şarjör de alırdım yoksa. Burada eklenti sınırı var. Başka?
Haritalardan eşyaları alsam mı acaba? Gerek yok. Gerek yok. Hmm. Neyse bunlara sonra bakarım. Şu an alamıyorum. Mermimi alayım çıkayım. Para bitmiş. Amacım da buydu zaten. İşime geldi. Mavi gördüğün ünlemler yan görevler, sarılar ana görevler. Şunlar bizi çağırıyor. Hazır mısın? Ona göre gireceğim. Konuşuyorsan sesin gelmiyor. Ona göre bölüm burada bitireceğim. Hadi on dakika on dakika bölüm yapalım. Bakalım kaç tane gidiyor. Bunu burada bırakıyorum. Bir sonrakine bu yan göreve gireceğim.